Günaydın arkadaşlar. Bugün de gene sizlerle bu güzel beyaz ipimle, ya kırık beyazım ya da krem diyelim. Bu ipimden sizlere çok güzel bir model hazırladım. Çok güzel bir örnek oldu bu. Bu modelimin ilmek sayısı 5, 5 artı 4. Bu modelden neler yapabiliriz arkadaşlar? Bu modelden anne yelekleri, hırkalar, ceketler, bebek yelekleri, ceketleri, bluzlar, çok güzel bir model olduğundan eminim zaten. Şimdi bu modeli sizlerle beraber yapılışını görelim, paylaşalım. Nasıl yapıldığını öğrenelim arkadaşlar. Çok da kolay bir model. Ben bunu şimdi 19 ilmekten başlayacağım. Hep birlikte yapılışını görelim. Böyle hemen iki ilmek başlanmış oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Modelimizi 19 ilmekten başladık. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ve 19. Doğru. Hemen baştaki ilmeğimi düz olarak alıyorum ve bir sıra arka yüzünden tor örüyorum.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ön yüzünden modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. İlk baştaki ilmeğimi örerek, düz örerek alıyorum. İki tane torumuz var burada. İki tordan sonra bir tane doluyorum, artırıyorum. Hemen önündeki ilmeğimi örmeden alıyorum sağ şişimi. Ve burada <coughs> bu iki ilmeğimin yönünü değiştirerekten sol taraftan sağa doğru ikisini bir kesiyorum. Ve bu örmeden aldığım ilmeğimi ikisinin üstünden, ilmeğimin üstünden atlatıyorum. Bir doluyorum. İki tane torumuz var. Tekrar bir doluyorum. Bu ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki iki ilmeğimi yönünü değiştirerekten sol taraftan sağa doğru ikisini kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi onun üstünden atlatıyorum. Tekrar bir doluyorum. İki tane torumuz var burada. Bir doluyorum. Bir örmeden alıyorum. Ve burada iki ilmeğimi yönünü değiştirerek sol taraftan ikisini bir örüyorum. Örmeden aldığımı bu ikisinin üstünden atlataraktan bir ilmeğe düşürüyorum burasını. Tekrar bir doluyorum. İki tane model aralığı dediğimiz torumuz var. Kenar ilmeğimi de örmeden alıyorum. Arka yüzünden hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz. İki tane düz kenar ilmeğimi örerek aldıktan sonra 3 tane tor, 2 tane düz, arka yüzündeyiz modelin.
3 tane tor. 2 tane düz. Tekrar 3 tane tor. Bu artırdığımız ilmeklerimizi de tor örüyoruz arkadaşlar. 2 tane düzümüz var burada. Baştaki ilmeğimi örerek alıyorum. Modelimizin ikinci sırasına geldik şimdi. Burada şimdi bir tane düz örüyorum. Bir doluyorum. İki düz olan ilmeğimi sola doğru kesiyorum. İki tane ara ilmeğimiz, torumuz var. Bir tane düz örüyorum, bir doluyorum. İki düz olan ilmeğimi sola doğru ikisini bir kesiyorum. Gene orası 3 ilmek oluyor. Tekrar model aralığımız iki tane torumuz var. Bir tane düzümüz var. Bir doluyorum. İki ilmeğimi sola doğru ikisini bir kesiyorum. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi tekrar arka yüzünden gene ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz. Gördüğünüz gibi ilmeklerimiz görüldüğü gibi örülüyor. 2 tor, 2 düz, 3 tor, 2 düz, 3 tor olarak örüyoruz arka yüzünden. Tekrar modele dahil olan sıramız ön yüzündeyiz. Gene bütün ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan 2 tor, 3 düz, 2 tor, 3 düz sıra sonuna kadar tamamlayacağız burasını.
Gayrı dayanamam ben bu hasrete. Ya beni de götür ya sen de gitme. Sevdiğim geçiyor gençlik çağları. Ya beni de götür ya sen de gitme. Sevdiğim geçiyor gençlik çağları. Ya beni de götür ya sen de gitme. Gönlüm darda, gönlüm kırık. Büktü belimi zalim ayrılık. İstesen de gelemedim artık. Ya beni de götür ya sen de gitme. Şimdi tekrar ikinci modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. Gene iki tane torumuzu ördüm. Bir tane doluyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Bu iki düz ilmeğimin yönünü değiştirerek soldan sağa doğru kesiyorum. Örmeden aldığımı bunu ikisinin üstünden atlatıyorum. Bir tane doluyorum. İki tane tor örüyorum. Bir doluyorum. Bir örmeden alıyorum. Bu iki ilmeğimi, düz ilmeğimin yönünü değiştirerek soldan sağa doğru kesiyor ve örmeden aldığım ilmeğimi üstünden atlatıyorum. Bir doluyorum. İki tane model aralığı olan torumuzu örüyorum. Bir doluyorum, bir örmeden alıyorum. Bu iki düz ilmeğimin yönünü değiştirerek tekrar soldan sağa ikisini bir kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeği ikisinin üstünden atlatıyorum. Bir doluyorum ve model aralığımız sıra sonuna geliyoruz. İkinci defa modelimizi kurduk arkadaşlar.
Şimdi tekrar arka yüzündeyiz. Her zaman söylediğim gibi arka yüzünden farklı bir işlem yapmadan ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz. Toru tor, düzüdür. Tabii ki bu artırdığımız ilmekleri de tor olarak örüyoruz. Bu model aralığı hiçbir zaman değişmiyor. Önden iki tor, arka yüzünden iki düz örülüyor bunlar. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi ikinci modelimizin ikinci sırasındayız. Baştaki ilmeğimi örerek alıyorum. İki tane model aralığı torumuz var. Bir tane düzümüz var. Bir doluyorum. İki düz ilmeğimi sola doğru gene kesiyorum. İki tane ara ilmeği torumuz var. Biraz çok konuşuyorum ama anlaşılır bir şekilde olduğu için sizlerden özür dileyerek tekrar tekrar anlatıyorum ki öğrenesiniz, yapabilirsiniz diye. Bir tane düz örüyorum, bir doluyorum. Bu düz iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. İki tane ara ilmeğimiz var. Bir düzümüz, bir doluyorum. Ve bu iki düz ilmeğimi de sola doğru ikisini bir kesiyorum. İki tane ara torumuz ve kenar ilmeğimiz. Tekrar arka yüzünden ilmeklerimi görüldüğü gibi örüyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. İki sefer modelimizi kurduk. Arkadan ilmeklerimi görüldüğü gibi şimdi tekrar gene ilmeklerimi görüldüğü gibi bir sıra daha arkadan gene aynı görüldüğü gibi tekrar model kuracağız arkadaşlar.
Yapılışını hep birlikte gördük. Modelimiz bu. Ben lastik baş yapmadan başladım modelimizi. Siz istediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Tabii ki tanıtmak amaçlı olduğu için bazı modeller pek lastik istemiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunun ilmek sayısı 5 artı 5'inen bir artı 4 ilmek. 5 5 5 artı 4. Modelimiz bu kadar. Umarım yardımcı oldum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeniler atıp yorumlar yazmanızı bekliyorum. Beni izlemenizi istiyorum. Hoşça kalın. Dostça kalın arkadaşlar.